Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde daha önceden bahsetmiş olduğumuz HTML5 dersleri hakkındaki başlığımız HTML5 nedir diye bir makale yazılmıştı. O makale hakkında basit bir site örneği sunacağız. Gördüğünüz gibi burada kullanılan HTML5'te kullanılan etiketler yer almakta. Bu etiketleri birkaçını kullanarak sitemizi HTML5 düzeninde kuracağız. Hemen dersimize başlayalım. Bunun için Dreamweaver'ı çalıştırıyorum ve HTML oluşturuyoruz. Tabi bunu oluştururken arkadaşlar şu anda kullandığımız HTML 5'e çevirmemiz lazım. Dolayısıyla bunu Page Properties penceresinden şu başlık altında, Title Encoding başlığı altında Document Type'ını HTML5 olarak ayarlıyoruz ve uyguluyoruz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> düzenleyeceğimiz kısım yine HTML'deki gibi aynı ama kullanılan etiketler farklı. Sayfamıza geri döndüğümüzde burada baktığınızda section sitelerin ana içerik kısmını içine alır. Yani içeriği bu kısımda belirliyoruz. Dönelim sayfamızda. Videomuzu şu anda biraz sessiz oluyor ama kodları yazdığımız için şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 2-3 video halinde olacak. O yüzden çok uzun olacağı için her birisini ayrı ayrı incelemeniz gerekebilir. O yüzden onu 2-3 video haline çekeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi içerik tek bir içerik halinde olduğu için şu anda hepsi karışık duruyor. <clears throat> Yani benim uyarlayacağım siteye uygun şekilde. Aslında bu video İngilizce bir siteden bulup sizin için güzel bir çalışma olduğu için size uyarlamak istedim. Basit bir anlatım tarzıyla yapacağız bunu. Şimdi arkadaşlar düzenleme işleminde kullanacağımız CSS kısmına geçelim. Tabi bunu yazabilmemiz için head ve head aralığında yazıyoruz.
Hemen CSS'i eklemeye başlayalım. CSS sağ tuş yaptıktan sonra arkadaşlar buradan CSS kısmından new diyoruz. Buradan hemen uygulayacağınız tag veya class varsa onu seçiyorsun. Mesela biz body class'ı, yani body class'ının body tag'inin aslında içeriği, yani bu sayfanın içindeki yazıların tipi veya body ile ilgili alakalı her şeyi burada tanımlıyoruz ve OK tıklıyorum. Sayfalarımız gördüğünüz gibi arkadaşlar, yazımız daha doğrusu sayfadan belli bir boşluk aşağıda yazıyor. Biz bunu sayfanın sol ve yukarıdan boşluklarını iptal etmek için margin kullanıyoruz. <clears throat> Bir de kullanacağımız yazı tipini seçebiliriz. Yani body kısmında kullanılacak yazının tipini seçtik. Tabi yazı boyutunu 40 yazdık. İçeriği 40 değil de 14 olsun. Evet, bunu ayarladıktan sonra arkadaşlar <clears throat> kullanacağımız sitenin şu içerik kısmını bölümlememiz lazım. Bu yüzden section tag'ini kullanıyorum. Section tag'i burada kullanıldığı için başına diyez koymuyoruz. Çünkü diyez ya da nokta koyup class veya ID tanımlamanıza gerek yok. Çünkü bu aynı body gibi bir etiket olduğu için bunun başına diyez veya nokta işareti koymanıza gerek yok. Şimdi onu tanımlayalım. Oluşturacağımız alan arkadaşlar, oluşturacağımız alan ayrı ayrı bölümler, ana sayfa, hakkımıza referanslar ayrı ayrı bölümler olacağı için bunları blokluyorum. Display block yaparak şimdi daha iyi anlayacaksınız. Şunu aşağı inelim. Daha estetik bir görünüm olur. Kaydedelim sayfamızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sayfamızın içeriği bu şekilde blok halinde olacak. Zaten tasarımı görmüş olsaydınız anlayacaktınız. Ama ilerleyen kısmında nasıl bir tasarıma gittiğimizi siz de göreceksiniz.
Bu section kısımlarının ayrı ayrı bölümlerin olan kısımlarını arkadaşlar <clears throat> teker teker de zaten biz onları düzenleyeceğiz ama burada yüksekliğini, yani seçtikten sonra body kısmındaki display'ini de ayarladık. Bunu ayarladıktan sonra arkadaşlar yüksekliğini, her bir içeriğin bulunacağı sayfanın yüksekliğini de ayarlıyoruz. Bunu yaparken de ana sayfa içeriğinizin uzunluğu ne kadar olacak onu hesaplıyorsunuz veya şöyle söyleyeyim, bunu istediğiniz yüksekliğe de ayarlayabilirsiniz ama ekranın boyutu kadar da ayarlayabilirsiniz. Ben buna 1000 değerini vermek istiyorum. Yani her bir içeriğin yüksekliği, yani içeriğin yüksekliğini ekliyoruz. Bakın burada artık düzenlemeler oldu. Yani sayfamızı bir kontrol edersek, evet, bakın ana sayfa içeriği burada ama diğer sayfalarında her birisi burada olduğunu görüyoruz. Bakın her bir içerik için yeterli bir düzenek ayarlandı. Buna baktığınız arkadaşlar kaydırma çubuğuyla ilerlediğini görüyorsunuz. Burada çok güzel bir efekt de kullanacağız. O efekti ilerleyen dersin kısmında göreceksiniz. <clears throat> Sonrasında arkadaşlar <clears throat> bu içeriklere bir ID tanımlıyorum. <clears throat> Her bir içerik için <clears throat> özel tanımlanabilen, yani class'ına CSS kodlarını ayırabileceğim bir <clears throat> ID tanımlıyorum. Buraların Türkçe karakter olmasına dikkat ediyorsunuz. Evet. Bunları tanımlamamdaki amaç, buna ilerleyen zamanda menü ekleyeceğim. Menü eklediğim için tıkladığımda hangi içeriğe gitmesi gerektiğini belirtmek için gerekli bir ID tanımladım. Ve her bir ID tanımladığım için de burada ayrıyeten onlar için de ayrı bir CSS kodu da oluşturabileceğim. Hemen onları yazmaya başlayalım.
Ana sayfa ile ilgili kaç tane sayfa ID'm var? 1, 2, 3, 4. Onun kadar <clears throat> ben bunu oluşturacağım. Tabii ki bunların içeriğini değiştirmem gerekli. Böylelikle dahili bir stil dosyası oluşturmayı da görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bunların artık içeriğini istediğimiz gibi belirleyebiliriz. Şimdi onların içeriğini de belirleyebiliriz. Belirleyelim. Yani bunun ana sayfa ID'sine sahip içeriğin arka plan zemin rengini seçiyorum. Buradan zemin rengi seçelim. Zemin rengini seçtik. Burada sonrasında içeriğindeki yazı rengini seçelim. Şöyle tam şey yaparsak siz de görebilirsiniz. <clears throat> Şuradan renklerden kendiniz de seçebilirsiniz. Evet. Bunların her birisini şimdi bir dikkat ettiğimizde bakın burada görebiliyorsunuz. Hangi renkte olacağını. Buradan rengimizi beyaz yapalım. Evet. O yazı daha iyi okunaklı oldu. Hepsi için şu kodları hepsine copy yapalım. Çünkü hepsinde kullanacağımızdan. Bunları sonradan ayrı bir stil dosyasına dökebiliriz. Şimdilik bu şekilde kalsın. Bakın burada arkadaşlar <clears throat> her birisinin tıkladığımızda burada oluşturulan CSS stil kısmında her birinin özelliklerini görebiliyoruz. Ana sayfayı zaten ayarlamıştık. Hakkımızdanın background rengini tanımlamak istiyorsanız buraya kendi belirlediğiniz bir rengi, buraya da yazı rengini yazabilirsiniz. <clears throat> Evet. Bunun için arkadaşlar nasıl söyleyeyim? Bazı siteler var ya da Photoshop programını kullanarak daha güzel şeyler de tanımlayabilirsiniz. Ben çok fazla uzatmadan Photoshop programını da açayım. Daha basit bir şekilde anlatmak için. Evet. Biraz videoyu durdurmak zorunda kaldım çünkü Photoshop süreyi fazla sürenizi çalmasın. Bakın burada Dreamweaver'da şuradaki renkler size yetmeyebilir. Peki bu renklerin dışında ne kullanacaksınız? Ne kullanabilirsiniz? Onları anlatalım. Photoshop programını açtığınızda bakın burada arkadaşlar kütüphanesi var. Photoshop'un renk kütüphanesi. Tıkladığınızda burada istediğiniz renk kısmını seçebilirsiniz. Evet, buradan peki kodunu nasıl ekleyeceksiniz? Burayı kopyalıyorsunuz. Sevdiğiniz rengi. Şuralardan falan alalım. Şu rengi kopyalayalım. Dreamweaver'da mesela hakkımızda'nın arka plan rengini oraya yapıştırabilirsiniz. Kullanılacak gösteride beyaz olsun. Bakın şimdi hakkımızda kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi burada bak renk portföy'e gelelim. Mesela onda da şu rengi kullanalım. Bu kodu kopyalıyorum. <clears throat> Portfolyodaki şu kısma yapıştıralım. Yazı rengi yine beyaz olsun. Bakın portfolyoya geldiğimizde onun rengi olur. Bir de iletişim kısmı için Photoshop'ta. Tabi daha fazla renk, daha fazla color elde edebilmeniz için burada istediğiniz şeyleri seçebilirsiniz. Ama ona gerek yok. Bir de şuradaki rengi alalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir çalıştıralım, görelim. Gördüğünüz gibi ana sayfa içeriği burada. Aşağıya geldiğimiz hakkımızda içeriği burada olacak. Portföy içeriği burada olacak. İletişim içeriği burada olacak. Evet. Çok güzel bir sayfa. JavaScript'li güzel bir sayfa yapacağız. Aslında basit ama web sitenizde kullanabileceğiniz bir şekilde olacak.
Evet, şimdi geldik arkadaşlar bir menü ekleme, yani bu içerikler arasındaki geçiş sağlamak için menü eklemeye. Bahsettiğimiz gibi nav etiketiyle bunu sağlayacağız. <clears throat> Menümüzde hangi butonlar olacak? Ana sayfa, hakkımızda, evet. Bu butonlarımız yer alacak. <clears throat> Bunun içinde bakın hemen burada buton kısımları oluştu. Bunlara hemen link verelim. Yazımızı seçtiğimiz zaman arkadaşlar alt tarafta Properties penceresinin olduğu yerde link kısmı var. Bu linki ne yazacağız? Tabii ki section kısmında belirttiğimiz ID ismini yapacağız. Bunu da tanımlarken diyez işaretini koyuyoruz ve ana sayfa orada olan şu yazının aynısını yazıyorsunuz. Başına da diyez koyuyorsunuz. Hakkımızda'yı seçelim. Portfolyoyu seçiyoruz. Şu isimlerin doğru olmasına dikkat edin. Başına da diyez koyacağız. Yani tıkladığımızda bu yazıya o içeriğin, o ID'ye sahip olan içeriğin içine gidecek. En son iletişime tıklıyoruz. Evet. Bunları da hallettik. Şimdi bir kaydedelim ve sayfamızda görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi butonlarımız da hazır. Peki bunu nasıl çalıştıracağız? Bakın hakkımıza tıkladığımda nereye gitti? Hakkımızda içeriğine gitti. Portfolyoya tıkladığımda portfolyoya gitti. İletişime tıkladığımda iletişime gitti. Ana sayfaya tıkladığımda ana sayfaya gitti. Bunu düzenleyeceğiz çünkü tıkladığımızda farkındaysanız burada butonlar yok oluyor. Peki onun için ne yapmamız lazım? Nav etiketini büyük bir ihtimalle fixed, yani position'ını fixed ayarladığımızda her sayfanın içeriğinde gözükecektir. Onun için hemen çalışmamızı yapalım. <clears throat> Nav'de bir etiket olduğu için <clears throat> yani öyle bir etiket başında diyez veya nokta, ID ve class belirtmenize gerek yok.
Yani burada yazalım. Position fixed sabitleme anlamına geliyor. Yani o nesneyi oraya sabitliyoruz. Şimdilik bu kadar olsun. Bakalım. Çalıştıralım. Her sayfada gözükecek mi? Evet, her sayfada gözüktü. Lakin yazılarımız butonlarımızla karıştı. O yüzden şu şekilde bir şey yapmamız lazım. Karışmaması için <clears throat> section kısmına bir padding eklersek boşluk padding 50 piksel diyelim. Şimdilik bir deneme amaçlı bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi artık karışmıyor. Bakın butonlarımıza tıkladığımızda her bir sayfaya gidebiliyoruz. Şimdilik arkadaşlar dersimiz bu kadar. Videomuz uzadı. Birinci derste buraya kadar gördük. Bundan sonrası ikinci dersi göreceğiz. En kısa zamanda ikinci ders videosunu çekeceğim. Hayırlı günler.